Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. yirmi iki Temmuz haftası kova burçları ve yükselen kovaları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Sevgili kovalar, yükselen burcu kova olan arkadaşlar, haftaya başlarken Güneş pardon özür dilerim, Merkür ve Uranüs karesiyle başlıyoruz. Zaten e, Merkür karşıt evinizde, Uranüs ise dördüncü evde. Ev, aile, yuva, partner, eşinizle çekişmelerden, fikir çatışmalarından, annenizle babanızla uzak durun. Çünkü fikirsel anlamda burada çatışma, gereksiz inat, ani öfke krizleri, fevri davranışlar getirebilir. Sonrasında pişman olacağınız hatalı sonuçlara götürebilir. O yüzden biraz daha e, günü doğru değerlendirip dikkatli olmakta fayda var. Hemen arkasından Güneş ve Neptün arasında olumlu bir açı var. Güneş Yengeç burcunda. Ee, özellikle e, sizin e, altıncı eviniz. E, Güneş Yengeç burcundayken Neptün ise Balık burcunda ikinci eviniz. Günlük rutinleriniz, iş yeriniz, iş yerinizin içi, para konularınız, bun, bunlarla ilgili bir takım hayal kırıklıkları, yirmi dokuz dereceler bir taraftan hayal kırıklıkları getirir. Bir taraftan ise sanatsal faaliyetler, sanatsal aktivitelerle ya da ruhsal çalışmalarla ilgileniyorsanız size çok güzel güzellikler de getirebilir. Ama yine de kova burçları altıncı ev olduğu için Yengeç yirmi dokuz derece biraz daha dikkatli olun. Anneyle, babayla, aile yakınlarıyla çekişmelerden, çatışmalardan, kırgınlıklardan, hayal kırıklıklarından da kaçının, kaçınmakta da fayda var. Sonrasında üzülmeyelim. Tabii yetenekleriniz varsa, sanatsal yetenekleriniz özellikle ya da ruhsal çalışmalar yapıyorsanız, spiritüel çalışmalar yapıyorsanız bunun için de çok güzel bir zaman dilimi diyorum. Mars İkizler Burcu'nda beşinci evinizde sevgili, partner, aşk, romantizm gibi konuları temsil ederken Plüto ise birinci evinizde özellikle bu üçgen cesaret gerektiren, kararlılık gerektiren konularda harekete geçme isteği verebilir. Bozuk, sorunlu yapıları, projeleri değiştirmek, dönüştürmek, onarmak, yenilemek için de çok güzel bir zaman dilimi. Belki partnerinizle ilişkiniz bozuk, onu dönüştürebilirsiniz. Çocuğunuzla olan ilişkilerinizi dönüştürebilirsiniz. Gençseniz romantik ilişkilere çekilebilirsiniz. Bunları da verebilir. Ee, ve Güneş Aslan Burcu'na geçiyor. Güneşin Aslan Burcu'na geçmesi sizin yedinci evinizi tetikliyor. Partner, eş, e, ortak, birlikte çalıştığınız kişiler, ortaklık ettiğiniz ya da işbirliği ettiğiniz alanlar, Hukuki konular, resmi konular aynı zamanda. Tabii bir taraftan da açık düşmanlıklar evidir yedinci ev. Taşınmaları da tetikleyebilir. Çünkü burada bir aylık süreçte Güneş Aslan Burcu'nda olacak. Bu saymış olduğum konuları tetikleyebilir. O yüzden ilişkilerinizde liderlik veya özgüven enerjinizi yükseltecek demektir. Kibir ve egodan uzak durmakta fayda var. Kaçının bu tarz davranışlardan diyebilirim size. Ve tabii Güneş Aslan Burcu'na geçer geçmez de sizin A S C yükseleninizdeki Plüto ile karşıtlık yapıyor. Bu da ilişkilerde, evlilikte, ortaklıkta kıskançlık krizleri verebilir. İlişkilerde saplantı, tutku, kontrol e, takıntısı, kısıtlanma takıntısı bunları yükseltebilir. Kaybedeceğiniz savaşlara girmeyin. Hukuki konularınız varsa burada kaybedeceğinizi düşünüyorsanız bu savaşlara girmeyin. Özellikle baba, eş, partner, patron gibi kişilerle ilişkilerinizi dengede tutmaya çalışın. yirmi altı Temmuz'da Güneş Mars arasında olumlu bir açı var. Bu da e, ilişkilerinizle ilgili sizi harekete geçirmek, ortaklık konusunda harekete geçirmek, yeni başlayan bir ilişkiyi harekete geçirmek adına bir motivasyon, bir e, hedef, hedefe odaklanma durumu verecektir. Bu açıları da doğru değerlendirdiğinizde başarı getiren açılardır. Spora başlamak iyi gelebilir. Yeni işlere başlamak iyi gelebilir sevgili kovalar. Farkındalıkla ilerlemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki haftanın videosunda da görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.